<coughs> Yeni bir iş bulmalıyım. Yoksa açtan öleceğim. Ah, şu Hakan'ı arayayım.
Dede, ne oldu sana?
Oğlum! Oğlum! Bana beş gün bakarsan sana para veririm.
Yok dede, paraya gerek yok.
Çok açtan öldüm oğlum. <laughs>
Öf ya, ben dedeme nasıl çorba yapacağım? Daha kendime çorba yapamıyorum.
Oğlum! Oğlum! Sen çorbayı bırak da şu çöpleri yap. Çöpler çok bak. Sizin evde var ya çöpler. O kadar birikmiş ki. Çık git çöpleri at. <laughs> O çocuk gitti. Şimdi otistik planlarımı yapmaya devam edeceğim.
Dede, bodrum katlarında ne var?
Sakın o bodruma inme.
Dedem kesin bir şeyler saklıyor. Burası da neresi? He? Benim kuşum değil mi?
Hayır, o senin kuşun değil. O okuldaki Mahmut. Ona deney yaptım ve sana da deney yapacağım. <laughs> Şimdi sen de tavuk olacaksın. <laughs> Hayır. Kapıyı kapat çabuk, kapıyı kapat. Hakan, hayır. Aa, aa.